Bir boşluk bırakıp 3077'ye tüm operatörlerden mesajlarını gönderebilirler. Gelen ilk mesajımızın cep telefon numarasının tamamını söylemeyeceğim ama sonu 416 ile biten cepten bir mesaj geldi. O mesaj adresini, telefon numarası gelmiş. Adını, soyadını ve istediği şeyi bize tekrar gönderirse biz ona net bir şekilde cevap veririz. Bir de kariyerpenceresi@mehtap.tv adresinden bizlere ulaşabilirler. Evet hocam, Türkiye'de kaç tane hukuk var? Hocam 41 dedi.
Şimdi evet.
Kaç öğrenci alıyor? Kontenjanı nedir? Taban puanları yukarıdan aşağı sıralayınca neler yapmaları lazım?
Evet. Şöyle tablo 3'e baktığımızda Türkiye'de 19 tane devlet üniversitesinde var. 27 tane vakıf üniversitesinde var. Bir de Kıbrıs'ta var. 3 farklı üniversitede var. Bunların açmış olduğu programlar var. İşte burslu, yarı burslu, ikinci öğretim, %25 burslu. Devlette 26 tane var. 19 üniversitenin işte toplam 26 tane program. Demek ki bir kısmı ikinci öğretim söz konusu. 111 tane farklı program var. Hukuk Fakültesi adı altında. Toplam kontenjan sayısı zaten tablo 2'de de, tablo 4'te de özür dilerim, tablo 4'te de belirlemiş. Devlette 5870 tane, Kıbrıs'ta 460 tane, vakıf üniversitelerinde 2838 tane.
Toplam kaç hocam?
Toplam şu an itibariyle 9168. Şöyle ben bir farklı bir sonuca ulaştım. Bu sene tercihlerinde birinci, ikinci işte toplam tercihlerinde hukuk fakültesi tercih edenlerin sayısı sayısal öğren alan içi alan dışı da 159 bin öğrenci, 160 bin tane öğrenci hukuk fakülteleri tercih etmiş. Kontenjan 9168. Yerleşme oranı 5.7 yüzde. Yüzde 5.7. Yani öğrencilerin, toplam öğrencilerin hukuk fakültelerine yerleşme oranı 5.7.
Yani toplam hukuk
Toplam
Mı
tercihi yapanlar arasında.
tercih edenler.
tercihler. Ha, tercih edenler arasında.
Oo, ya 5.7 yani çok iyi puanları olması lazım öğren.
Evet. Olması lazım ki burada da matematik bayağı kurtarıcı oluyor.
Netlerini söyleyebilir miyiz hocam?
Yani netlerini ifade edeyim. İstersen maksimum puanlardan başlayayım ben.
Lütfen.
Şu an itibariyle Türkiye'nin ilk 5 şeyine baktığımızda hocam hukuk Fatih'te de var. <laughs> Evet, 4.
Evet. Dördüncü sıradayız.
sıradasınız biliyorsunuz. Bu öğrencilerin hocam ders ortalamaları 100 üzerinden 87'nin üzerinde. Yani okulda evet okulda bayağı başarılı öğrenciler.
Okul bitirme başarı puanları
Yine bu öğrencilerin fen netleri eşit ağırlıkçı öğrencilerin fen netleri 40 soruda ortalama 35 civarında.
40'ta. Oo, efenci de.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ortalama 35 geriye ne kalıyor ki?
Evet.
Yani 4 yanlış yapmışlar.
<laughs> Matematikte 37. Matematikte de 37.
2 yanlış.
Sosyalda 32. Sosyal biraz daha sosyal olaylar farklı <laughs> cevaplar verilebiliyor.
Doğru bir tane yok dedik ya.
<laughs> Evet. Türkçe'ye baktığımızda Türkçeleri de iyi. Ortalama 35,5-36 civarında netleri var. Bunlar YGS. LYS'ye baktığımızda mesela Fatih'ten başlayayım. Fatih Hukuk Fakültesi'nde burslu kazanan en son taban puan dolar. En son giren öğrencinin matematiği 47,5. Yani LYS matematiği. Toplam 50 tane soru var. Geometrisinden bir tane yanlışı var. 28,75. Bu öğrencinin Türk Dili Edebiyatı evet 56, 59, 49 tane var.
Fenci kadar matematik yapmış hocam. Daha da.
Toplam 56 soru. Coğrafyadan 22 tane. 280 netle 544 puan almış. Bunlar tabii maksimum. Burslu, gerçekten çalışan, hedefli öğrenciler. Hemen şöyle, peki bütün hukuk fakülteleri bu şekilde mi? Ama ben isterse en minimize bir örnek de vereyim. Yani
Tabii
Reklama gitmeden önce
yerleştirmede korkmasınlar.
gözleri korkmasın. Gözleri korkmasın.
korkmasın.
<laughs> Yoksa
Yani 9168.
Kazanılabilir türde.
öğrenciyi söyleyeceksiniz değil mi hocam?
Evet, doğru. Aynen o öğrenciyi söylüyorum. Bir vakıf üniversitesi bu. Bu öğrencinin orta, okuldaki orta, ders durumu orta 75 civarında. Bu öğrenci fenden 9 tane yapmış. Bazıları 0 yapmış. 9 ve 0. Matematikten 30 civarı yapmış. YGS'den. Sosyalden 24 tane, Türkçeden 31 tane. Matematikten yani YGS matematik 50 soruda 35 yapmış. Geometriden 30 soruda 20 tane yapmış. Türk Dili Edebiyatı'ndan 47 ortalama yapmış. Coğrafyadan efendim 19 tane. Toplam 225, 463 puanla girebilir. Yani şunu ifade edeyim. Ben istatistiklerde şuna da rastladım. Sayısalcı öğrencilerden de kazananlar var hukuk fakültesine. Alan dışı tercih yapılabilir, kazanılabilir. Ama burada bu öğrencilerin biraz daha sayısalı, evet sayısalları da iyi.
Hem AÖP'leri çok iyi olması lazım.
Türkçe, Türk dili ve edebiyatları da zaten sayısalı düşük olan edebiyatla kapatmış yani netleri. Öğrenciler dikkatli bir çalışma neticesinde bence eğer hedefleri gerçekten hukuksa kazanılmayacak kadar ütopik de değil. Ben onu gördüm.
Hocam bu bilgileri biz kariyerpenceresi.com adresinde önümüzdeki haftalardan itibaren teknik olarak yayınlayacağız.
Tamam. Tabii tabii. Daha diğer bilgileri de koyabiliriz yani istatistiksel bilgileri.
Koyacağız inşallah. Bir reklam arasına gidiyoruz. Biz çaylarımızı yudumlarken sizler de birer bardak çay doldurun kendinize. Reklamlardan sonra görüşmek üzere diyoruz.
Evet, bizlerin çayları önümüze geldi. Yönetmenimize çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin sorularına dönmeden önce ben hatırlatmak istiyorum. Kariyer yazıp bir boşluk bırakıp 3077'ye tüm operatörlerden gönderecekler. İlk soru gönderen öğrencimize çok orijinal bir sürprizimiz var. O bizi beklesin. kariyerpenceresi@mehtap.tv adresinden de bizlere ulaşabilir. Soru, görüş ve önerinizi paylaşabilirsiniz. Hemen ben bilgisayarıma dönüyorum ve o şanslı izleyici, şanslı seyirci olan Pelin Satıcı'ya merhaba diyor. Ben Pelin Satıcı, eşit ağırlık bölümünde okuyorum. Hedefim psikoloji okumak. Bunun için kaç puan almam gerekiyor? Faruk Bey, siz bu soruyu düşünürken çok orijinal bir sürpriz. Pelin bize adresini gönderirse hangi sınıftaysa, mesela diyelim ki 11. sınıfta ya da 12. sınıfta eşit ağırlık öğrencisi. Şimdi biz onu bilmiyoruz. Tüm kitap setini FEM yayınlarından göndereceğiz. Faruk Bey uhdesinde bunu halledecek inşallah.
Evet, evet.
Bu konuda adresi bize ulaşırsa, şu an telefon numarası var ama adresini bize gönderirse güzel bir sürpriz açılış programımızın şerefine göndermek istiyoruz. Hocam şimdi öğrencileri dinledik. Gerçekten sizi de heyecanlandırdılar, mutlu ettiler. Biz de mutlu olduk. Şu an kariyer hedefi olarak hukuk fakültesinde okuyan öğrenciler için okurken önlerine ne koymaları lazım? Yani karakteristik özellik olarak yani savcı, hakim, avukat, yani öğrenci profili olarak yani birbirinden farklı insanlar gibi geliyor bana. Yani iş yapma tarzları, algılama tarzları. Burada o anlamda bir yönlendirme yapmak lazım mı? Bundan iyi bir avukat olur, bundan karizmatik bir savcı olur, hakim olur. Bu anlamda iyi bir akademisyen olur. Bu anlamda yönlendirmek, öğrencilerin de kendilerini yönlendirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz nasıl rehberlik yapıyorsunuz öğrencileri ki bu kadar etkilemişsiniz? Çocuklar mest olmuşlar hocam.
Evet, teşekkür ediyorum.
Çocuklar diyorum, gençler yani.
Gençler diyelim. Evet, çok güzel. Yani bu tabii böyle hemen kolayın olmuyor. Hayatta kitaplarda yazılmayan bir tek şey vardır, o da tecrübe. Şimdi, acı tecrübeler sonucunda geliyoruz onu. Kendi tecrübemiz var, <laughs> üniversite tecrübemiz var. Şimdiye kadar yetiştirdiğimiz 20 yıllık öğrenci yetiştiriyorum ben. 20 yıldır öğretim üyesiyim. 20 yıldır öğrenci yetiştiriyoruz. Bu öğrencilerden edindiğimiz intibalar var. Onlardan öğrendiğimiz çok şey de var ayrıca. Bu tecrübelerimizi o öğrencilerimize aktarıyoruz. Şimdi bu şöyle 2 kere 2 4 eder gibi matematikteki gibi olmuyor bu. Yani bu öğrenci çok iyi bir savcı olur falan diye. Çünkü zaten hayatta bizim felsefemiz şu. En kötü ihtimali nazar alırsanız hiç hayal kırıklığına uğramazsınız.
Evet yani değil mi?
Yani felsefemiz bu.
Umma ki küsmeyesin diyorduk biz.
<laughs> Yani şimdi mesela hakim olmayı çok arzulayan bir kimse mezun olduğu zaman 2 sene hakimlik sınavı açılmazsa vay yandım öldüm diye ağlamasına gerek yok. Neden diyeceksiniz? Hukuk mesleği öyle bir meslek, biraz önce saydığım meslek o kadar şey ki yani çok yelpazeyi baştan sona kadar demeyelim ama genel olarak biz hukuk mesleğinin icra edildiği akademisyenliği, avukatlığı, hakimliği, savcılığı şöyle bir kabın içerisine koyduğumuzda aslında bunlar birbirlerine çok farklı şeyler değiller.
Dolayısıyla kabiliyetine uygun, o anda sosyal imkanların el verdiği ölçüde hangisi daha iyiyse ona gitmelerine fayda var diyoruz. Yani böyle birebir sen çok iyi akademisyen olursun demiyoruz. Çünkü bu şartlandırma olur. Fakat biz onlara ne yapıyoruz? Bir akademisyenin hayatın şeyin hikayesini gösteriyoruz.
Bir profilini çiziyorsunuz.
Çiziyoruz onu. Çiziyoruz.
Evet.
Savcıyı getiriyoruz, anlatıyoruz. Savcı ne yapar? Ne yer? Ne içer? İnsanlarla nasıl ilişki kurar? Aile ilişkilerini.
Savcı da bizim gibi bir insan <laughs> değil mi? Evet.
Hakim getiriyoruz bir tane. O hakim tecrübelerini anlatıyor. Yani diyor ki ben diyor işte şurada görev yaptım. Bir hakimseniz eğer şöyle yaparsınız. İnsanlarla irtibatınızda şunlara dikkat etmeniz lazımdır vesaire. Avukatı getiriyoruz. O da sosyal hayatı anlatıyor. Ve yaz tatillerinde de genellikle